Şunu arkaya atayım.
Tülin Hanım, hazırız. Buyurun sizi alabiliriz.
Tamam, ben de geliyorum hemen, hazırım. Güzel oldu bu çok güzel. Tamam mı?
Evet, hazırız.
Gidiyorum öyleyse. Eksiğim tamam. Efendim?
Alo, Tülin Hanım, şu anda CD'ni izliyorum.
Kimsiniz?
Dün gece evin salonunda tanıştık ya. Gerçekten çok güzel görüntülerim var. Herkesin görmemesi gereken şeyler.
Ne istiyorsun?
50 bin lira para. Söyleyeceğim adrese getireceksin. Yoksa internette unutulmaz videoların arasına girecek bu görüntülerin.
Peki, yani ne zaman, nereye?
Yer ve zamanı arayıp bildireceğim.
Alo? Alo? Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Açmıyor. Alo? Alo Cihan.
Al şunu iç. Yani nasıl atmazsın? Nasıl saklarsın öyle bir şeyi? Ben sana inanamıyorum. Nasıl yani?
Ne olursun yapma, ne olur üstüme gelme. Bilmiyorum nasıl oldu, bilmiyorum zaten.
Yahu. Of, of.
Ne olur söyle, ne yapacağım ben, ne yapacağım şimdi, ne yapacağım?
Hayır, az buz da para değil ki yani. 50 bin lira. Hadi verdim parayı. Adam bakalım CD'yi çaltıp çaltmayacağına belli. CD vereceğine bak.
Deme öyle ne olur, bilmiyorum çünkü bilmiyorum ama bir şey yapmam lazım.
Polise gideceğiz.
Polis mi? Delirdin mi sen?
Ve var mı 50 bin lira?
Ya polise falan gidemem. Bak bu olay ortaya çıkarsa sana yemin ederim ben kendimi öldürürüm. Yapamam böyle bir şey, polise gidemem. Bulurum parayı, bilmiyorum.
Bilmiyorum var mı? Ne var?
Ya var mı yok mu bilmiyor musun sen bankada para?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyor musun beni, tanımıyor musun? Ben hesabımı bilmem ki. Bilmiyorum, belki 50 bin lira yoktur, daha az vardır. Üstüne kredi falan çekerim. Bir şey eklerim, bulurum bir yerden. İstiyorum bunu.
Tamam.
Parayı verip kurtulmak istiyorum bu beladan. O CD'yi istiyorum.
Tamam. Tamam, sakin ol, sakin ol.
CD'yi istiyorum.
Bakacağız bir çaresine, bulacağız. Bir çaresini bulacağız, bilmiyorum ne yapacağız ama bakacağız bir çaresine.
Ne olur yardım et bana, ne olursun. Çok çaresizim.
Olmadı ben sende olan kadarının üstüne avans çekerim okuldan. Ne yapalım?
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Cihan, sana minnettarım gerçekten. Gerçekten minnettarım. Tek bir şey istiyorum ama senden. Ne olur bunu kimseye söyleme. Demet'in falan bilmesini istemiyorum. Yalvarırım, sadece aramızda kalsın ne olur.
Nasıl söyleyebilirim ki zaten ben böyle bir şeyi? Nasıl söyleyeyim yani?
Bilmiyorum.
Tamam, iç bir yudum. Sakinleş.
Teşekkür ederim.
İç.
Merhabalar.
Merhaba. Cihan Güzel'in eşiyim ben. Burada mı acaba kendisi?
Bir saniye kat sekreterine sorayım. Merhabalar. Cihan Hoca oralarda mıdır acaba? Hı hı. Hı hı. Teşekkür ederim, sağ olun. Bir saat önce çıkmış.
Öyle mi? Tamam, sağ olun.
İyi günler.
Demet arıyor.
Sakın burada olduğunu söyleme ne olur. Hiçbir şey söyleme ne olur.
Söyleyemem zaten, sesini çıkarma. Efendim canım.
Canım neredesin?
Şeydeyim, okuldayım hala.
Çıkmadın mı hala?
Yok şeyde bir toplantım var, toplantım bitmedi. Daha çıkınca ben seni ararım.
Tamam.
Bir şey mi oldu?
Yok yani öylesine nasılsın diye aramıştım.
Tamam, ben sonra ararım.
Sakın söyleme, sakın.
Evet, avans olarak. Hayır, o miktar yeterli, teşekkürler. Hesap numaramı sekreter Dilek'ten alırsınız, olur mu? Tamam, peki, teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Selam.
Toplantım bitemedi herhalde.
Evet. Öyle oldu biraz. Okul yeni ya hani bitmiyor dertleri.
Tabii.
Ne oldu? Bugün de tadın yok anlaşılan. Toplantı uzadı diye mi?
Bu okul için ne kadar çok heveslendiğini biliyorum. Aslında hevesini kırmak istemezdim ama... Sen Bilginer Üniversitesi'nin en büyük ortaklarından birinin Sayarlar olduğunu biliyor muydun?
Ne? Hadi canım. Olamaz, mümkün değil.
Niye olamasın? Sen demiyor muydun yatırımcılar henüz belli değil diye?
Allah kahretsin. Emin misin?
Evet.
Sen nereden biliyorsun?
Eski bir müşterimle karşılaştım bugün, o söyledi.
Ha, ayrılamam da.
Niye ayrılamıyor musun?
Aa, yani ayrılamam. Çünkü yani çok çok şey bir avans aldım her şeyden önce. Çok böyle zor bir sözleşmeye imza attım. Sözleşmeyi iptal edemem yani. %100 ben oradayım diye. Tazminat ödetirler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.